Erdoğan nasıl?
Kötü.
Vural, git yanına.
Yalnız kalmak istiyor.
Çok fena o, bir bakın siz yine de.
Enişte, sen otur ben bakayım.
Nereye?
Erdoğan'a bir bakacağım.
Ben Hilmiye'ye bakayım.
Uyuyor. Sakinleştiricinin etkisinde.
Benim de acım çok büyük. Ama kontrolümü kaybetmemeye çalışıyorum.
Beni rahat bırak ya. Bari bugün ellerini çek üzerimden.
Sen babanı kaybettin. Ben kardeşimi.
Ağlama ya karşımda. Ağlama. Timsah gözyaşlarını görmek istemiyorum senin.
Sen nasıl bir insansın ha? Hiçbir şeye saygın yok.
Ya babam senin yüzünden öldü.
Bunu bana bir daha söyleme.
Ne olur söylersem? Ha? Ne yapacaksın bir daha söylersen?
Tamam, tamam. Tamam kes. Kes.
Hiçbir şey yapamayacaksın, hiçbir şey. Babamı kenara attığın gibi beni de kenara atamayacaksın. Bundan sonra senin hem ortağın hem de rakibinim, haberin olsun.
Daha kardeşimi toprağa vermeden bunu mu konuşacaksın? Rezil.
Kork benden amca, kork benden.
Ziyade olsun.
Bir tane daha alır mısınız?
Yok yok. Uykum kaçıyor sonra. Uykum kaçıyor.
Değil mi? Akşam akşam fazla içmemek lazım. Çok teşekkürler. Ben de almayayım. Hadi Kerim kalkalım artık.
Ne güzel oturuyorduk.
Hadi kalkalım canım, sizi de geç bırakmayalım. Hayır çocuklar sabahlamaya alışkın da ben dayanamıyorum. Vallahi dün gece kalktım baktım televizyonun karşısına oturmuşlar, açmışlar bir komedi filmi. Nasıl kıkır kıkır, nasıl kıkır kıkır. <laughs> Bak bak nasıl gülüyorlar.
Allah hep güldürsün inşallah. Allah neşelerini eksik etmesin.
Ya, çok mutlular maşallah.
Darısı Emre'nin başına inşallah.
Amin.
Amin amin.
Onun vakti var. Daha askerliğini yapacak.
Abi sen askerliğini nerede yaptın?
Isparta Topçu Birliği.
Askerlik hikayelerine başlarsa kalkamayacağız.
Anlata anlata kızı bıktırmış. Hadi kalkalım. Kerim sen Murat'a da bir bakıver. Çok teşekkürler her şey için.
Hadi bakalım.
Kalkıyor musunuz?
Evet, zengin kalkışı.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sabaha kadar suda kalsınlar da yumuşasınlar.
Oğlum çişini yap öyle yat. Ay bana bak, bu kadının kurabiyeleri mideme taş gibi oturdu ha. Var mı beni iyi edecek bir formülün?
Anason çayı yapayım. Hem rahat da uyutur.
Ay yok, çay mayla uğraşamam ben şimdi. Hadi yatıyorum, iyi geceler. İyi geceler.
Vizesini almış. Gidiyormuş.
Biliyorum. Az kaldı. Onun için katlanıyorum zaten bütün bu şaklabanlıklara. İyi geceler.
İyi geceler. Sana da.
Alo ben eve rahat gittim mi diye merak ettim de. Neyse ben seni yarın sabah ararım. İyi geceler.
Sabah kimi arayacakmışsın bakayım?
Anne bir şeyi de kaçırsan olmaz değil mi?
Ne o? Yoksa Hülya ile yeniden başladınız?
Yok artık onunla olmaz.
Kime mesaj bıraktın?
Bugün çok cici bir kızla tanıştım.
Sen onun için geç kaldın değil mi?
Görsen böyle pırıl pırıl.
Bak bak.
Bir de çok çekingen, utangaç. Tam bir aile kızı.
Nerede tanıştınız?
Erol amcanın oraya gelmişler. Bu tarafta bir işleri varmış. Kardeşiyle beraber oradan geçerken görüp beğenip oturmuşlar. Sonra kardeşinin bir işi çıkmış, acilen gitti. Enise biraz daha kaldı.
Adı Enise mi?
Evet. Annesiyle babası yokmuş. Teyzesinin yanında kalıyorlarmış. İşte öyle bir anda kaynaştık işte. Ama görsen o kadar güzel ki.
Belki bir gün tanışırız, belli mi olur? Hadi bakalım hayırlısı. Allah rahatlık versin oğlum.
Sağ ol. Sana da.
Abi. Yaşar abi. Telefonun çalıyor.
Alo. İyidir be. Yok. Kangaz yakınında çektik kenara, uyukluyorduk. Duymadık vallahi. Hayırdır, ne oldu? Ne? Yapma be. Kaza mı? Hay Allah ya, çok üzüldüm. Ne diyeyim, Allah taksiratını affetsin. Haber verdiğin için sağ ol. Tamam. Tamam abi, hadi sana da.
Kim ölmüş abi?
Rıfat Yaşaran ya. İsmail abi mesaj çekmiş herkese. Bizden de ses çıkmayınca merak etmiş, aramış.
Allah rahmet eylesin abi. Niye ölmüş?
Kalp krizi.
Yazık. Gençti adam.
Reşat Yaşaran'ın küçüğüydü. Yaşa başa bakmıyor. Yalan dünya işte. Onca zenginlik, para, pul. Ne oldu bak? Bıraktı gitti işte.
Telefonun izini sürüyorum. Seni merak ediyorum, iyi misin?
İyi adamdı ya. Çok üzüldüm vallahi. Termosta çay kaldı mı Mustafa?
Bir bakayım abi.
Yat sen yat, ben bakarım.
Nasıl oldu?
Kalp krizi. Şirkette yanımda oldu. Dağ gibi adam birden devrildi. Hiçbir şey yapamadım.
Hay Allah ya.
Şirketin doktoru geldi sonra. Kalp masajı falan. Kâr etmedi tabii. Ambulans geldiğinde her şey çoktan bitmişti.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Yani ne denir bilmiyorum ki. Çok üzgünüm. Ben bu hafta içi gidiyorum. Belçika'ya.
İyi.
Belki bir daha görüşemeyiz.
Anladım.
Erdoğan öyle.
Ben de babamı almaya gidiyorum şimdi.
Annene başsağlığı dileğimi söyle. Selim'e de.
Söylerim. Tamam. Güle güle.
Kim? Kerim.
Annem çıkmadan içsin şunu dedi.
Kerim gidiyor. Belçika'ya.
Güle güle gitsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.